İnşirah Çığlığı, Merve Dalçık. Pandemi, yangın, deprem hepsini ard arda yaşadık. Yaralarımız vardı. iki bin yirmiyi suçladık. Virüs geldi Çin'i, depremde müteahhidi, yangında cam parçasını. Hislerimizi kaybettik, tam kalbimiz karıncalandı derken Elif bebek enkazdan çıktı. Ayda bebek bir itfaiyecinin parmağına tutundu. Uyuşan kalbimizi yeniden hissettik. Haber dinliyoruz, artık iç sesimizi unuttuk gitti. Şimdi kendimle konuşsam kim bu yabancı derim. Tüm bunlar yaşanırken biraz inşirahta soluk, soluklanmak istiyorum. Bir hafızın ciğerimi yakmasını istiyorum. Bu dumanın kokusunu özledim. Rahman yüreğimi tutuştursun istiyorum yeniden. Gözyaşım ile söndüreyim o alevi. Biraz da yanmak istiyorum. Kulağım tüm frekansların üstündeki o sesi dinlemeli artık. Öyle yorulduk ki, öyle kırıldı ki gönlümüz. Bir ateş ve tüm çöpü kaldıracak alız yakacağız nefsimizin çölünde. Belki içimizde yeşillenenler kuruduysa ya, kuruduysa yak hafız sesinle, oku inşirahı. Ne diyor orada? Senin için bağrını açmadık mı? İndirmedik mi senden o yükü? Göz kapaklarıma çöken bu yılı sil gönlümden. Önümüze bakalım, yol uzun. Daha neler yaşayacağız bu yetimhaneler ülkesinde? Oku hafız, bugün haberi senden alayım. Bana öyle bir hayret demeti ver ki okuduklarından başka bir şeye şaşırmayayım. Biz zaten yüzde yüz mutlu olmak istemiyoruz. Namaz kılarken üzerine pislikler dökülen, yetimken zulüm yağmurundan sığındığı şemsiyesini, amcasını elinden alanla aynı toprakta çamurlandı topraklarımız. Biz kahkahanın o gün şeytandan olduğuna yemin ettik. Artık kimse sonsuza kadar gülmeyecekti. Seni ağlatanlar yüzünden doğarken ağlayacaktık. Şikayet etmiyorum. Sitemim mutsuzluğa değil. İmtihan korkutuyor beni. Cevabını bilmediğimiz, şıklarına mayın döşenen bu sorular korkutuyor beni. Cevap inşirah mı? Oku hafız.